Yepyeni bir bölümden merhaba arkadaşlar. En son pazarla açarız demiştik. Şu şekilde pazar kurmuştuk. Satılan eşyalar burada. Şu şekilde elimizde kalan Priest Ring, e, Next of Quickness artı şu parçalar. Bunlardan da satılanlar olmuş. Oradan da paralar geldi. Belt of S T R'miz vardı. on beş on altı M civarına koymuştuk. O kadar gitmez diye düşünüyordum ama gitmiş. Şöyle totalde altmış altı nokta altı M para gelmiş. Şu üç defen-, defans ve, e, X P kağıdı da günlüklerden geldi. Birini buradan aldım. Diğeri de buradan geldi. Şöyle sonda görebilirsiniz zaten. Bozduk pazarı. Gidelim paramızı kaldıralım bakalım. Buradan da bir J R'ye gireriz. Ardından bir draki yaparız. Sonrasında da gider bir Troll Warrior farmı yapmaya çalışırız C Z'de. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz? Şöyle üç tane artı altı M D çektim. Bölüme başlarken hemen bir bunları deneyelim. Bastık bir tanesini yaktık. Şöyle bir tane daha denedik. Geçti. Seriden bir tane daha deniyorum. Yaktık. Bir tane geçirdik. Maliyetini çıkardı. Şöyle bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir M D artı altı aldım. Şöyle bir tane de İ B artı altı bakalım. En ucuzu buymuş. otuz üç M. Çektik. Bir de en ucuz buz bakalım. Bir tane de bundan. Son bir tane daha M D çekip onu da deneyebiliriz. Şöyle hemen şunu şuraya. İki tane de upgrade scroll alalım. M D'miz yandı. Diğeri de yandı. Bakalım, umarım İ B'miz geçer. Evet. Yine katladık. <laughs> Güzel oldu. Az önceki harcadığımız çıktı. Üstüne de çıktı daha. Bakalım Iron Bow'un R T'si ne kadarmış? seksen bir buçuk M. Gayet güzel. En ucuzu seksen bir buçuk M. seksen bir buçuk buradan. on sekiz buçuk da diğerinden desek doksan M, yüz M, bir G B katladık. Ne kadar paramız vardı bizim? Tam hatırlayamadım ama üzerine çıktık. Güzel oldu bu. Bunu da kaldıralım. Evet, uzun zamandır girmiyorduk. Şöyle bir F T'ye girdik. Bakalım bir şey alabilecek miyiz? Evet, şöyle F T'den bir yeşil kutumuz, bir tane de Temple Coin'imizi aldık. Şurada görebilirsiniz. Şimdi hızlıdan bir J R'ye geçelim bakalım. Şöyle bir J R'ye daha girdik bakalım. Maalesef J R'yi kaybettik. Bir kişi D C oldu.
yedi kişi kaldık. üç mage e, tek yiyor gibi bir şeylerdi. C C Priest'imizde F P S Dol ve Maul'le girmişti. Pek bir şey yapamadık açıkçası. Şöyle bir tane Black Gem bir de şuraya kaldırmıştım. Green Gem'imiz var. Bunları da kaldıralım yerine. Şöyle üç tur draki hakkımı yaptım. Şuradan görebilirsiniz. Son boss'tayken maalesef internetim gitti. Tekrar geldim ama son görevi yapamadık. Herhangi bir şey atmadı. beş de vermedi. Drop da vermedi. Hiçbir şey vermedi. C Z'ye gidelim, bir Troll Warrior'lara bakalım. Geldim, Troll Warrior dönüyorum şöyle. Ne kadar oldu? beş dakikası var. dört dakika olmuş. Şöyle bir tane Glaive aldık bakalım. Maalesef üç parça denedik, geçmedi. Bugün yaptığımız karı geri buraya verdik. Ama ya geçseydi düşüncesinden de kendimi alamıyorum. Evet, pazar kurmuştuk. Şöyle gemlerimiz gitmiş, M D'miz gitmiş, takımız gitmiş. Priest ringimiz, bir de İ B yedimiz kalmış. otuz iki M para gelmiş. B D W'ye tıkladım. Şöyle bir D B alalım. Bakalım B D W'de bir şeyler yapabilecek miyiz? Bu arada hemen unutmadan günlüklerimizi alalım. Hatta bu bir kalsın. Akşama doğru alırım bunu. Bir yılımızı çevirelim. Güzel. Bir günlük tattoo aldık. Bunu da kaldıralım. Tattoo'muz bittiğinde kullanırız. Kaldırabiliyorsak tabii. Üzerim artık çok fazla dolmaya başladı. Şunları aktarabileceğim bir yer yok. O yüzden bir tane Magic Bag alacağım. Gidip bunu da bir kırdıralım. Kullanmaya başlayalım. Çünkü üzerimde yer kalmadı. H P seti almak için bile yer kalmıyor. Bunun önüne bir geçelim. Evet, maalesef kaybettik. Çok yani <laughs> ilk ölmelerinde çıkıyorlar. İkinci ölmelerinde zaten garanti yoklar. Hani dört kişi kaldık. En son birbirimize düel attık, çıktık. Adam güzelce kesiyordu şöyle. Smurf. Hani bu adam kesiyor Smurf cayır cayır. Ben de D B'ye girdim. Hani önce seçmedim daha doğrusu, girdikten sonra D B mi C C mi diye sordum bizim Priest'e. Adam cevap verene kadar parti bir takım öldü zaten. Sonrasında da çıkmalar başladı. Maalesef kaybettik. Evet, Draki'nin üç hakkını tamamladık. Herhangi bir eşyamız yok. İki tane beş aldık sadece. Bunu da kaldıralım yerine. Görevden de alacağız bir tane. altı olacak. Şöyle yan çarı yetmiş iki yapmaya çalışıyorum Priest'i. Şansımıza moblardan bes geldi. Şöyle görev yapıyorum, devam ediyorum. Harpy keserken bir tane de M D aldık. Şöyle görebilirsiniz. Şurada. Şöyle yan çarımızı yetmiş iki yaptık. yetmiş iki skillini açtık ve Draki'nin üç hakkını bitirdik. Aldıklarımız beş parça shell. üç warrior, ikisi mage. Onun dışında herhangi bir eşya vermedi. Evet, şöyle üçüncü karakterimizde de üç hakkımızı bitirdik. Görevleri daha öncesinde vermemişim. Onları verdim, o yüzden gösteremiyorum. Şöyle iki tane shell aldık. Başka herhangi bir eşyamız yok.
İki tane artı altı M D çektim. Bir tanesi geçti. Şunları şu şekilde bir pazara koyalım şimdi. Evet, pazar kurmuştum. Eşyalarımız gitmiş. Şöyle besimiz, I B yedimiz, M D bir ve yedimiz gitmiş. Şöyle yüz bir M para gelmiş. Sadece Priest Air Earning kalmış. D C olmuşuz. Bir de Part zero F M üç. Ya da öyle bir şey. İşte arkadaş videoya selamlar demiş. Teşekkür ederim kendisine, sağ olsun. Ben tekrar bir giriş yapayım. Bir saatlik yeniyem vardı. Onunla bu Wild Grass kasması için bıraktım. dört yüz yirmi bir tane kasmış. Daha fazla kasardı ama bir arkadaşın görevi vardı. Onu partiye aldım. Beraber keselim diye. O mage'ti. Geniye de galiba sıkıntı oluyormuş. Mage'de bu moblara vurmuyor. R vurmuyordu. Dedim sen takıl görevim bitene kadar. O ne kadar durdu bilmiyorum. Onunla beraberdik. dört yüz yirmi bir tane olmuş. Ben bunların bir kısmını çevireyim. Şu A P'leri kullanıyoruz çünkü. Şunları. Etkinlik bitene kadar kullanmaya devam ederiz. Bunları kullanalım. J R'ye giremedim. Evde değildim. Gidelim bir farm atmaya çalışalım bakalım. Bugün üç karakterle alamadığımız V B'yi trollerde aldık. Şuradan görebilirsiniz. Daha çok olmadı. Zaten buraya geldiğimde S V S C'min sekiz dakikası kalmıştı slot aramaktan. Bir yere oturamadım. Burayı da basmışlar. Buradaki arkadaş geri gelmemiş. Burada dönüyordum. sekiz dakika desek beş dakika sonra düştü. Başka bir şey yok zaten. Bu düştü bir tek. Umarım devamı gelir. Şöyle arka arkaya iki tane glaive attı. İki moddan arka arkaya şekilde. Şöyle bir tane kırdırmak şeyimiz var. Devam ediyorum. Çok olmadı. on beş dakika falan oldu. Evet, şöyle ikinci S C'yi basmıştım. Bunda dokuz dakikası kaldı. Diğerinde sekiz dakika kala gelmiştim buraya. Yarım saatte ikinci V B'yi aldım. Şuradan görebilirsiniz. Artı bir glaive daha eklendi en son yayından sonra. Şuraya koyalım şunları da. Birazdan bir R P R'ye daha gidip geleceğim. Evet, şöyle yine arka arkaya iki tane glaive attı. İki mob'tan. Eyvah, size anlatacağım diye ölecektim. Baskın geliyor. Düşüyorum sürekli. Bu üçüncü S C'miz. Çok bir duramadık. Daha yeni geldim sayılır. Devam edelim bakalım. Şöyle son bir saatte herhangi bir drop bırakmadı. sekiz dakikası kaldı. Şu arkadaş geçmek istedi slota. Zaten humanlar geldi, kestiler, tohumuna düşünce sen geç dedim. Oradan kastıklarımız şu şekilde. yedi tane glaive, iki tane V B, bir tane de chitin shell. Onun dışında herhangi bir drop düşmedi. Şu son sekiz dakikada bir ortalıkta dolaşalım bakalım herhangi bir şey bulabilecek miyiz? Evet, farmın sonuna geldim. Burada bir değişiklik yok. Yine yedi glaive, iki V B, bir tane de kırdırmalı shell.
Şöyle bir tane troll, bir tur troll kesmiştim. Oradan bir tane T S geldi. Bunu da ekleyelim buraya. Bir beş dakika kadar da elit döndüm. Orada herhangi bir item vermedi. Şimdi gideceğim, bunları pazar kuracağım. Bu arada bu eşyalar iki saatlik farmın sonucu. Şu iki V B ilk yarım saatte düştü. Geriye kalanlar bu şekilde. Son bir saatte sadece bir tane glaive verdi. Şöyle bir saatte şurası. Son bir saatte sadece bu. Yani dengesiz, bayağı dengesiz bir slot. Belki bir yarım saat daha kalsam bir V B daha alabilirdim ama baskınlar artı saat artık geç oldu, yatmam gerekiyor. O yüzden bıraktım. Gidelim bunları bir pazara koyalım. Pazar kurmuştuk. Glaive'lerli V B'leri. Şöyle glaive'lerin hepsi gitmiş. Pazarda hiç yoktu. Bir an yüz K'dan koydum hepsini, onlar gitti. V B bir tanesi satıldı, bir tanesi duruyor. Ne kadara satmışız? on bir küsürdü. on buçuk gelmiş. Şöyle yüz yirmi üç M para oldu totalde. Üzerimizde vardı zaten. Son bir V B'yi de kaldıralım depomuza. Maddi durumumuza da bir bakalım. beş M varmış. yüz yirmi üç. yüz yirmi sekiz M paramız oldu. Hemen bunu da koyduk. Şunları da biriktiriyorum. Upgrade deneyeceğim bunlara yine. Şunlar da kırdırmalıklarımız. Biraz daha birikince kırdırırız bunların hepsini beraber. Şu günlükleri alalım. Bir günlük daha pet geldi. Güzel. Pet bakalım. Evet, petimiz bitmişti. Dün bir günlük kırdırmıştık. O da bitti. Şöyle yine üç tane var. üç günlük daha bekletebiliriz almak için. Şunu da almayı unutmuşuz. Çok güzel. Tamamdır. Yarınınki de bir günlük kanat. Onu da alır koyarız kenara. Draki'nin üç hakkını bitirdik baştan sona. Hiçbir eşya yok. beş de yok, Shell de yok, Chitin de yok, V B de yok, hiçbir şey yok. Şöyle bir J R'ye daha girdik bakalım. Partimiz mage ağırlıklı. Evet, J R'yi kaybettik. Şöyle bir aptal çocuğu yüzünden Peace and Try diye. Yani konuşmalar bunlar. Bunları da artık şöyle uzatayım. Okumak isteyen olursa. Yani boştayken adamlar andi istiyorlar. Ben size tek tek andim atacağım diye trip atıyor. Kür yetişmiyor. Hadi kür tekli kür, ben de yardım ediyorum, alıyorum. Sonra bir küstü. Gitti. Yani tamam dedi, size iyi oyunlar. Siz bensiz bir hiçsiniz. Elimde artı dokuz, reb artı dokuz smite var. İşte kanalımın adını istedi. İ-, ilginç yani. Çok değişik kafalar ya. En son şey yapacağım. Human'a geçeceğim gibi ya, bilmiyorum ya. Şu karıs ırkı kadar bela bir yer daha yok. Bir tane green gem, bir tane black gem.
Evet, bu upgrade <laughs> bende böyle kumar bağımlılığı gibi oldu. Maalesef kaybettik her şeyi. Bir tane busumuz kaldı. Şu Smite sekize atmamız yok mu? Kaldıralım busumuzu da. Tekrar baştan başlamamız gerekiyor. Upgrade'i sağlıklı bir şekilde yapamadım. Kafam gitti geldi. Şu ikisini de gidelim kıralım bakalım. Maalesef buradan da bir şey alamadık. Bir tane bus aldık sadece. Şöyle yan çarımız vardı. yetmiş iki level priest. İtemleri ona aktardım. Şu bu şeyleri de, pusları da. Yani lich dönmeye başladık bakalım. yetmiş iki sanırım tam level'ı bunun. Şöyle üzerime bir tane kendimden buz çektim. Düşerse hani üzerimde olarsa onun üstüne alsın diye. Bakalım e, Genie'nin gittiği kadar burada dönmeye çalışacağım. Çökmek etmek isteyen olmazsa A F K farmı olacak. Tam olarak araştırdım bulamadım ama şu loot ayarını kırk beş K olarak yaptım A F K olacağım için üzerimde olmasın diye. İşte kitap tam ne kadar girecek hesabını yapamadım ama kalktığımda uyandığımda tekrar üstünü tamamlayacağım. Şurada var biraz daha kitabımız. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz? kırk beş K ile doğru karar mı yapıyoruz bilmiyorum. Umarım bir şeyler alabiliriz. Şöyle üzerimizdeki parayı, e, süreyi not almaya gerek yok zaten geniyemiz olduğu için. Bir de kaç tane mob kesmişiz? beş bin yirmi. beş bin olarak not alıyorum ben bunu. Adım neydi benim? Hmm. beş bin mob.
altı yüz K'da para olarak not aldık. Bakalım sonucunda neler kasmışız. Ne gelmiş, ne kadar sürede gelmiş, bunlara bakalım. Evet, şöyle biraz dönmüşüz. Şimdi ton attım. Bir tane arkadaş gelmiş, K S'ye oturmuş. Ne zamandır K S'de bilmiyorum. Böyle bir tane geniyemiz kalmış. Busumuz iki tane bus gelmiş. Bir de bu çöpler gelmiş. Bakalım üç beşte burada bir şeyler var. Hemen şöyle bir eşimize bakalım. on bir bin doksan altı olmuş mob. Kaçtı? Şöyle yazalım. altı K mob kesmişiz. altı yüz K paramız vardı. dört M altı yüz K olmuş. Nakit olarak dört M kasmışız. Şunları bir kaldıralım. Bir tane M S zaten bizde vardı. Bir tane de buradan gelmiş. Şöyle çekelim hemen bir satalım şunları da. iki M iki yüz K da buradan geldi. yedi M nakit var. altı yüzünü düşersek altı buçuk, altı nokta dört M nakit artı iki tane bus gelmiş. Yani hiçbir şekilde karşılamadı. Muhtemelen o arkadaş uzun zamandır yanımızda ve K S atmaya başladı. Asas olduğu için de karakter ona yetişemiyor. Şu şekilde kitabımız bittiği için de manayı bitirmiş karakter. yüz tane mana vardı üzerinde. Yani yanıma başka bir karakter koymuşlar. O kasmış daha çok. Biz bir kar edemedik. Kardan çok zarar ettik hatta. Bunları pazardan çekmedim paramız olmadığı için. Direkt şurada pustan çektim. Yani pazar fiyatlarını düşünürsek hani geniye yirmi M desek geniye Hammer'da e, kaç M? on üç M falan. Yani otuz üç M para harcadık buraya. Gelen şöyle iki tane buz iki buçuktan beş M desek. Hadi şunu tamamen sayalım. yedi M diyelim. on iki M para gelmiş. Yani <laughs> hiçbir işe yaramadı. Aslında çok güzel bir içerik olacaktı. Şöyle yirmi saat boyunca tüm geniye boyunca farm atacaktık orada. Ama malum böyle işte bencil insanlar yüzünden biz kimsenin slotuna dokunmazken, üzerine düşmezken, hani insanlar uğraşıyor, geniye bırakmış boşa gitmesin gibi düşünürken bu insanlar bu şekilde hareket ediyorlar. Yapacak da bir şey yok. Kazancımız yokmuş burada diyelim. Buslarımızı kaldıralım. Gidelim bir Draki girelim bakalım. Şöyle bir J R'ye daha girdik bakalım. Evet, C C'nin hakkını vererek bir J R'yi bitirdik. Sıra bendeydi. Silver Bar bana geldi. Draki, şey Draki diyorum. Deva'yı kestik. İki tane de Red Gem aldık. Güzel. Sıfırlamıştık kendimizi. Bir toparlamaya çalışalım tekrardan. Draki'ye girecektim. E, C R saati yakın diye girmedim. Şimdi gidip skill stat sıfırlayacağım. Drakilere bir girelim bakalım.
Şöyle Draki'mizin de üç hakkını bitirdik. Görevlerden görebilirsiniz. iki tane Bage, bir tane Weapon Breaker, bir tane de Mage Shell aldık. Onun dışında herhangi bir eşya yok. Görevi bitirdiğimiz için bir tane daha Bage alacağız. Şöyle yedi idi dokuz. Onunla beraber bir pazar kurmuştuk. Şöyle Weapon Breaker'ımız, Red Gem'imiz, bir de üç tane bus'u, dünkü kastığımız bus'ları satmışız. Şöyle otuz dört buçuk para olmuş. Bu Priest Ring yine kaldı elimizde. Biraz daha beklesin bakalım. En son hiç olmasa gideceğim. E, Gemstone yapmaya çalışacağım. Fazla verir umarım. Ama şimdilik dokunmayacağım. Hemen bunu bir kaldıralım. Paramızı koyalım. elli paramız oldu yine. Şöyle bir tane silver barımız var. Şu shell'leri gidelim bir kıralım bakalım. Herhangi bir drop alabilecek miyiz? Evet, geldik Narki'ye bakalım. Maalesef herhangi bir eşya alamadık. Draki'de üç hakkımızı bitirdik. Şöyle görevlerden görebilirsiniz. üç tane shell aldık. Bir tane de bage aldık. Şimdi görevi yapacağız. Görevden de bir tane daha bage gelecek. on tane bage'imiz vardı. on iki tane olacak. Şöyle koyalım yerine. on iki tane bage'imiz var. Şöyle kısa bir süre darlanmazsak eğer bir troll warrior dönelim bakalım. Şöyle bir tane Weapon Breaker aldık. Geleli ilk buff'ı şimdi yeni tazeledim daha. on dakika oldu diyebiliriz. Yan tarafa bir arkadaş çöktü. Burada birileri vardı. Buradaki arkadaşlar gitti. Direkt buraya geçtim onun yerine. Burada devam edelim bakalım. Şöyle bir buçuk saat kadar oldu. Bir tane daha V B aldık. Şöyle şuradan görebilirsiniz. J R'ye kadar devam edeceğim. J R'ye kırk dakika var. Tıkladıktan sonra skill'leri sıfırlarız. Evet, şöyle iki buçuk saat kadar farm attık. J R'ye yakın dokuz dakikası var, sekiz dakikası var. Silahlar patladı. Eşyalarımız da şu şekilde. iki tane V B var. üç tane glaive'imiz var. iki, dört, altı, sekiz tane de kırdırmalık shell'imiz var. iki yüz tane kadar da mana kastık. Yani yüz doksan tane falan mana kastık. Ee, yüz, yüz mana, e, yüz pot da geldik. Birkaç darlama oldu. İki kez düştüm. Birinde öldürdük adamı. Şöyle N P'yi görebilirsiniz. Farm bu kadar olsun. Gidelim J R'ye hazırlığımızı yapalım. Şöyle bir J R'ye daha girdik bakalım. Maalesef üçüncü odadayken bitti. Bir tane D C'miz vardı. Mage'imiz yoktu. dört warrior, üç asas, iki yok dört warrior, iki asas, iki priest, iki sanırım. Maalesef üçüncü odadayken bitti. İçeriden herhangi bir şey alamadım. Kaybettiğimiz için de bir tane black gem aldık. Şöyle yan çarada üç hakkı bitirdik Draki'de. Bir tane shell kapalık verdi. Başka bir drop yok. yetmiş dört pot, seksen birde mana verdi. Bir iki monster'ımız vardı. Eşiv'den de üç tane daha monster geldi. Gidelim bakalım bunları da herhangi bir drop alabilecek miyiz?
Evet, şöyle beş tane Monster Stone girdik. Şu Nest Scrap'ten görebilirsiniz. Şunları bir ayıralım şöyle. Bir tane eşya aldık. Old Emerald Ring diye. Bunu da kırdıracağız. yirmi dört mana çıktı. Bunların hepsi çöp. İşe yarar herhangi bir eşya yok aralarında. Bakalım çöplerden ne kadar geldi. Coin'den en az dört yüz k para geldi zaten içeride çıkan coin'lerden. Bunları da sattığımızda farm yaptık resmen <laughs> içeride yedi yüz yirmi sekiz k para geldi. Şimdi gidelim şu Emerald'ı bir kıralım bakalım. Şöyle geldik Narki'ye. Bakalım kaç tane verecek. Bastık, bir tane verdi. Şaşırtmadı. Pazar kurmuştuk tekrar. Eşyalarımızı satmışız şöyle. V B, iki V B'de gitmiş. Black Gem ve Glaive'ler gitmiş. Glaive'ler bu sefer bir iki yüz elliye koydum. Gitti. Pazarda hiç artı bir Glaive görmüyorum. Bir tane vardı sadece bin yüz elliye. Tek tek olduğu için bir iki yüz elliye koydum. Onlar da gitmişler. Priest Ring'imiz hala bizimle terk etmedi bizi. Şimdi gideceğim bu Priest Ring'i kırdıracağım en son. Ee, sanırım dokuz tane vardı. Neydi o? Spellstone'dan. Ondan on tane lazım bize şimdilik. yetmiş beş skillini de aktif etmemiz gerekiyor şuradan. Hangisiydi o? Bu. Evet. Bunu da aktif ettiğimiz zaman biraz daha rahatlık çekeceğiz J R'de, işte B D W'de, etkinliklerde. Hemen gidelim şunu bir kıralım. Bakalım kaç tane verecek. Narki'ye geldik bakalım. Bunu kırdıralım. Bir tane verdi. Evet, buradan bayağı kısıtlar galiba. Şimdi şu günlüklerimizi de alalım. Def kağıdı kullanırız. Diğerini de ne veriyordu bakalım günlüğümüz. S V güzel. Bu üç taneyi öncelikle kullanırız. Şu skillimizi açalım. Ardından gidelim bir seriden draki yapalım bakalım. Seriden şöyle günlük kumarımızı yapalım. iki tane artı altı M D çekelim. İki tanesini de sallayalım bakalım yediye. Bağımlılık yaptı artık, bırakamıyorum maalesef. İlkini yaktık. Seriden ikinciyi deniyorum. İkinciyi de yaktık maalesef. Olmadı. Devam edelim. Geldik Minerva'ya. Şöyle yetmiş beş skillimizi de alalım. Artık aktif edelim. Şu present'ı da değiştirmemiz gerekiyor. Speed yetmiş dört, yetmiş kullanıyorduk. Bu Master on beşi maalesef şimdi iptal edeceğiz. Şöyle Spirit yetmiş beş şeklinde. Masteronumuz da aktif. Bir tanesi kalacak boşta. Save'ledik. Şimdilik verelim bakalım bir. Süper parazitimiz de burada. Skill'lerimizi düzenleriz. J R'ye girdiğimizde kullanmaya başlarız. Bir tane daha deneyeceğim. Son bu. <laughs> Yani bugünlük son. Bastık. Evet, bunu geçirdik. Bir tık toparladık en azından. yirmi bire harcadık. Şu an M D'nin yedisi ne kadarmış bakalım. Harcadığımız geri çıktı diyelim. Şöyle kaldıralım bunu da. Pazara koyarken boş kalmaz en azından. Skill'leri sıfırlayacağım şimdi. Şu parayı bırakayım üstümden. Ama altı olarak bırakacağım. Çünkü içeride lazım olabiliyor. Baştan sona şöyle D B olarak bir girmeyi deneyeceğim Draki'ye. Süper yerimizi de açtık. Bosslarda belki bir katkısı olur. Girelim bir deneyelim bakalım. Evet, ilk hakkın üçüncü boss'u. Evet, üçüncü boss'unda yattım. D B'ye girmek mantıklı değil. Zaten Superior monsterlara atılmıyormuş. Yani canavarlara atılmıyormuş. Şöyle bir tane V B aldık. Şuradan görebilirsiniz. Diğer haklarıma skill'lerimi sıfırlayıp gireceğim. Draki'nin üç hakkını bitirdik. Şurada görevlerden görebilirsiniz. Şu görevi bitiremedim. İkinci turda da yattım maalesef yarıda. Diğerlerini bitirdik. Aldıklarımız iki tane shell, bir tane de Weapon Breaker. Görevleri teslim edelim. X P'miz de yüzde yetmiş dört nokta doksan bir oldu. Arkadaşlar bölümde bu kadar olsun. Sonunda bin aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Bölümle ilgili, e, hoşunuza giden gitmeyen şeyler, beklentileriniz neler, bunları yorum şeklinde yazarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz serimiz ona göre şekil alabilecek durumda. Biraz fazla para harcıyoruz bu ara upgrade'lerle bilmem nelerle ama biliyorsunuz upgrade sayesinde şu trina, ya trina diyorum, trial alt setimizi dizdik. Ondan önce Lupus Hammer'ımızı aldık. Yani upgrade'i deneyeceğiz bu şekilde. Yani onunla ilgili de bir rahatsızlığınız varsa, işte sıfırdan serisi bu kadar yapmamalısın gibi düşünceleriniz varsa belirtebilirsiniz. Bölüm hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.